Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, Öncü T V ekranları ve yüz nokta iki Radyo Öncü ortak yayınıyla geniş kitlelere ulaşan Yorumluyorum programında Düzce Belediyesi tarafından eski sanayi çarşısı esnafına gönderilen bir Mart'a kadar dükkanları boşaltın tebligatının yansımalarını ele aldı. Düzce'de bir esnafın kolay yetişmediğine dikkat çeken Ünsal, işin ehli kişilerin soruna çözüm bulması gerektiğini vurguladı. Beltaş'ın durumu yönetme şeklini eleştiren Ünsal şu ifadelere yer verdi.
Hani Nasrettin Hoca hikayesi var ya, bin yedi yüz elli lirayken niye almadınız? Niye almıyorsunuz? Şimdi işin bir tane anekdot. İşi bilmeyen adamlar işi yönlendirince böyle olur. bin yedi yüz elli liradan dükkanlara veriyoruz dediler. otuz e, ayın otuzuna kadar da müsaade ettiler. Sabahında on dört kişi o peşinatı vermek için gitti. Dün akşam saat beşe kadardı. Niye vermediniz, gelmediniz? Ya burası Allah'ın ayeti mi? Şirket burası. Beltaş'tan bahsediyor. Şirket bir gün sonra olsaydı ne olurdu? İki, burada şirketi yöneten, bu süreci yöneten adamlar buradan nemalanmayacak arkadaş. Buradan kazanmayacak. Belediyeler ticarethane değil. Buradan kim kazanacak? Düzce'nin esnafı kazanacak. Düzce'nin zanaatkarı kazanacak. Sanayicisi kazanacak. Düzce kazansın. Yani sen otuz, e, ayın otuzundaki e, süre bitti. Sabahleyin gelen on dört tane kişinin parasının peşinatını almıyorsun. İyi iş yapıyorsun. Kimler aldı acaba oradan dükkanları? Ona da iyi bakmak lazım. Şimdi en ekonomik, en dayanıklı, en hızlı nasıl yapılacaksa bu işe bir çözüm üretilmeli.
Bu durumun ekonomik olarak esnafı zorlayacağını ifade eden Ünsal şunları söyledi.
Bu esnaf efendim Mart ayında dükkanı olanlar gitsin, diğerlere kalsın, yamalı bohça gibi. Ya insanlara bu ekonomik, içtimai olarak zul olur, zul. Diyoruz ya, siyaset ve riyaset cezalandırmaz, mükafatlandırır. İki, burada, burada en hassas dengelerden bir tanesi de şu. Esnafın dilinden, siyasetin ilminden, riyasetin dengesinden haberdar olanlar bu süreci yönetmeli. Bu iş, bu iş kendi alanında, kendi başını bağlamayan gelin başı bağlarmış hesabı, kendi başını bağlayamayan, hiçbir yere bir baltaya sap olamayan adamlar burada bu işi ordi, organize edemez, koordine de edemez, edemiyor da. Yapamıyor. Hiçbir özelliği yok adamın. Gelmiş Beltaş'ta veya orada burada bir yetkili olmuş. Ama iyi bir, iyi bir efendim çok yaşa padişahımcı. İyi bir şakşakçı.
Beslanbey'de yapılan küçük sanayi sitesinde dükkanların yetersiz sayıda olduğuna dikkat çeken Ünsal,
Şimdi orada yüz on iki tane dükkan var, yüz on altı tane dükkan var. Hadi gidin elektriğini bağlayın bakayım. Elektriği bağlayamıyorsunuz. Ve oranı yöneten, o oraya üreten, e, oraya imal eden, oraya inşa eden adamların, ticari olarak müteahhitlik yapanların oradaki iki tane dükkanı yapma kudreti yokken oraya bina yaptırdılar adama. Ya ve bir dergazdan bir bağlantı, bir dergaz yani doğalgaz bağlantısı için iki ay, üç ay, dört ay kalındı ve Faruk Bey'e bunu tam söylemediler oradaki yöneticiler. Bunun gibi birçok konu. Bu adamlarla bu iş olmaz. Bir daha söylüyorum, ticarette, ticarette bu işe kendini bir araya getirmiş, bir kabiliyeti olan, para idare etmeyi, e, kamuyla e, ticaret arasında bağlantı kurmayı bilen bir tane bu işin akili bir insan önce. Öncelikle bu. Esnafın dilinden de anlayacak, zanaatkarın derdinden de anlayacak, geleceğe karşı bir öngörüsü olacak.
Düzce'de gelip geçici olacak değil, ömrünü geçirecek kişilerin karar aşamasında yer alması gerektiğini belirten Ünsal şunları kaydetti.
Düzceli sağduyu sahibi olup da başta Faruk Özlü, bu Demirciler Odası Başkanı, efendim milletvekilleri, il başkanları bir araya oturup da bir mesele tam tahlil edip ne yapılabilir noktasında, ne kadar hızlı yapılabilir, ne kadar ekonomik yapılabilir. Mesela şu anda yapılan direkt e, dükkanların, iş yerlerinin şöyle bir gidin bakın çatılarına. Bir demir kullanılmış arkadaş. O demir onu zaten çökertecek şekilde. O kadar büyük bir kalın kalın efendim e, çatı bu ya. Ha, hesaplar öyleymiş. E, hesaplardan kim hesaplanıyor? Kimin cebine ne gidiyor? Ona iyi bakmak lazım. Çözüm üretmek lazım. Yani bu çözüm üretilmezse ben Düzce'de çok sıkıntılı şeylerin olabileceğini görüyorum. Sabah e, gündüz e, arkadaşlarla bu sanayideki esnaf burnundan soluyor. Çünkü onların derdini dinleyecek bir adam yok. En büyük şanssızlıkları ne biliyor musunuz? En büyük şanssızlıkları şu. Mustafa Keskin il başkanı iken bu işi çözemedi. O da bir sanayide bir esnaf. O da bir e, tacir. Şimdi kim çözer? Kim çözer? İşin ehli çözer. Hani o bir e, esnaf odası başkanı arkadaşımız var. Sayın Mustafa Kayıkçı lokanta açılışında Sayın Bakan'a mehdiyeler sunuyor. İşte her şeyi gül, gül pembe, toz pembe, en güzel, en güzel söylüyor da. Ama o sahada, sahada üç maymun oynuyor. Görmedim, bilmedim, duymuyorum.
Sanayideki durumun sulhle çözülmesi gerektiğini söyleyen Ünsal,
İnşallah sanayideki bu derdin dermanı da sanayinin aynı dili konuştuğu, aynı duyguyu paylaştığı ama bu Düzce'nin dengelerini bilen, Yarın Düzce'de yaşayacak adamlar olursa bu iş çözülür. Diğer türlü çözülmez. Ha nasıl çözülür? Zorlanır, ahlar alınır, gönüller kırılır. Ha o da onların umurunda mı? Yo, çeker gider adam. Hiç umurumda değil. Umrunda olanlar, derdinde olanlar bu işten dertlenip, yetkilendirilip bir an önce bu meselenin en sağlıklı şekilde çözülmesi lazım. Kimse buradan makam mevki birilerinin üzerinden hesap e, algısına girmesin. Kimsenin de insicamını bozmasın.